Kırşehir Cumhuriyet İlkokulu, öğrencilerinin motivasyonunu güçlendirmek amacıyla farklı bir etkinlik düzenledi. Öğle arasını daha dinamik ve eğlenceli hale getiren okul yönetimi, öğrencilerinin hem fiziksel hem de zihinsel açıdan rahatlamalarını sağladı. Erik Dalı oyun havası çalındı ve öğrenciler şarkıya eşlik ederek doyasıya eğlendiler. Öğrenciler müzik eşliğinde oyun oynarken büyük keyif aldılar. Kırşehir Cumhuriyet İlkokulu yönetimi, öğle arası yalnızca dinlenme değil, aynı zamanda çocuklarımız için bir motivasyon kaynağı. Müzik eşliğinde bahçemizde doyasıya eğlenirken hem akademik başarılarına enerji topladılar, hem de arkadaşlarıyla sosyalleşerek özgüvenlerini güçlendirdiler. Okul yönetimi, etkinliğin öğrencilerin motivasyonunu artırmada önemli bir rol oynadığını vurguladı. Aynı zamanda öğrencilerin derslerde daha zinde ve mutlu bir şekilde performans sergilemelerine katkı sağladığı belirtildi. Yönetim, mutlu bir zihin, öğrenmeye daima hazırdır diyerek, etkinliklerin öğrencilerin eğitim hayatındaki olumlu etkilerine dikkat çekti.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir, çalayım eğlenmeli, dostlar eğlenmeli.